Çaldı çek mutluluğumu seneler Herkes de maske varken tanıdık yüzleri seçemem Keşkeler çoğalır günden güne yalan gibi Dört yanı saran bir tek ilaç olan zaman gibi Sönü güney sigara yanar atanar artar Ve elde kalanlar ve ben hala peşindeyim Sap ve temiz duygularım uykularım Bölük atlı çıkarken kuşkularım Eskile fark vardı sevgiden ne aşktan Bir fayda gördüm artık alamam seni alttan Her tarafta yalan bir sigara kalkan Acılarımı taşıdım gökten ellere parktan Hep o taraftan baktınız bana yalan değil Her günüm dalgayken yüzdüğüm yer kara değil Masallar söylenecek annemler sordukça Gökyüzüm biridir ciğerlerin oldukça İçine doğdum bu kapkara düzenin İçime doğdu yalanların güzeli Kadehi doldur bu gece keyfim varken Dost olamadım sizde siz bu kadar kasarken Kurmadım hiçbir şey gerçek kafamda Buldum yıllık bir ev geçmiş masamda Yolu Sandım başa dönmüşüm Doğduğunu sandım günlerde ben ölmüşüm Tek başıma geldim buralara dibi Tek başıma yaşadım bulamadım seni Göğüsledim her şeyi dönemedim geri Yaşatırım seni dün gibi Tek başıma geldim buralara dibi Tek başıma yaşadım bulamadım seni Göğüsledim her şeyi dönemedim geri Yaşatırım seni dün gibi yorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin Bebeğim kokun hala burnumda keşke bunu hiç bilmeseydin Seni gördüğüm o sokak var ya o sokaktan hiç geçmeseydim Aa, Keşke seni hiç sevmeseydim İnsan alışır diyorlar ama alışmaz Benim lanet kafam hiçbir şeyi asla unutmaz Hayatım hepsek içine bir şey karışmaz Teslim olunmadan sadık olunmaz Her şey çok karıştı artık Ne olacak bilmiyorum Elimde bir dal sigara İstanbul'u izliyorum Bu masa uğruna her şeyimi kaybettim Elimdeki son kozumu senin için oynuyor Hata ben yine Herkesi kendim gibi sandım Seni benim gözümden görseydin harbiden şaşardım Gözümü ağlamadım, berrak bir güzelliğim vardı Sana temiz olmak için günahlarımla yıkan Mutluluk maskesiyle suratımda yalan gülüşler Gün gelir. Hedenler sadakat ister Şeytan aklıma girerse koparacağım kıyamet. Neyse rahat olun artık benden geçti o işler Hiçbir şey hissetmiyorum Kendimden az etmiyorum Bendeki seni unuttum Sendeki beni çok özlüyorum Hiçbir şey hissetmiyorum Kendimden az etmiyorum Bendeki seni unuttum Sendeki beni çok özlüyorum Alışıyorum artık son Keşke hiç gitmeseydin, bebeğim kokun hala burnumda. Keşke bunu hiç bilmeseydin. Seni gördüğüm o sokak var ya, o sokaktan hiç geçmeseydim. Ah, keşke seni hiç sevmeseydim